6'ya beraber de yerli ötürme. Azerbaycan sayakı çünkü görmesi ve gol! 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 Reşat Sadıgo! Reşat Sadıgo bir! Sayesinde reyalaştırmışık. Reşat'ın sayesinde ne için evde reyalaştırmışık. Yine de Reşat Sadıgo. Yine teşk okunuşlu zərbə ve kapçı acizdi. Bu okunuş karşısında acizdi. Mükemmel bir gol vururdu. <laughs> Dəfələrlə belli vəziyyətlərdə təhlükəli vəziyyətlər yaratmışıq. Yerinə yetirildi. Robert Robert Carlos. şöyle. Bernardo Silva gol işte bu. Bernardo Silva attı. Bernardo Silva bayağı bir böyle golle atmışım vardır. evet arkadaşlar bu videomuzda böyle olsun böyle güzel anlayı ve biçim Kadın eklemişler oyunu. O kadın eklemişler oyunu. Bak bak. oyunu kadın eklemişler sondaki güncellemeden sonra. Bak, o kadın yoktu. Son güncellemeyle e, kadın eklemiş oyuna. Önce o yoktu ya. Belki e, kadınlar takımlar falan eklenebilir.